Burada bulacağımı biliyordum seni. İyi misin canım ben?
Vallahi iyi miyim değil miyim bilmiyorum. Düşünüyorum. Omzuma yükleyip de taşıyamadığım yüklerimi düşünüyorum. Veysel'in, Ramazan'ın, çocukların. Herkesin yükünü öyle bir kucaklamışım ki. Yani taşısam taşıyamıyorum. Bıraksam bırakamıyorum.
Keşke bir yol olsa da o yükleri birlikte taşıyabilsek, birlikte sırtlanabilsek. Keşke elimden bir şey gelse. O kadar üzülüyorum ki.
Yok sen üzülme. Sen üzülme. Yani ben senin üzülmene dayanamam şu an. Sen üzülme.
Ne yapayım, elimde değil benim de. Seni böyle üzgün görünce ben de dayanamıyorum.
Selma bak önceden buralardan hep yılkı atları geçerdi. Gözünün alabildiğince koşan atlar. Özgürce koşan atlar.
Nereye gitti peki o yılkı atları?
Bilmem. Onlar bile durmadı buralarda. Onlar bile barınamadı. Barınamadılar. Onlar da gitti. Belki de bizim ihtiyacımız olan şey bu. Belki de bizim de burada durmamızın bir anlamı, bir sebebi yok. Tabii. Tabii ya.
Ne oldu anlamadım ben. Ne geçiyor aklından?
Yani Selma ben... Yani galiba buldum. Yani bulduğum şey biraz sıkıntılı. Ama başka yapabileceğimiz bir şey yok. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Heh, alo Ramço. Ramço bak Veysel de ara haber ver hemen bize geçin tamam. Tamam oğlum anlatacağım ya. Tamam hadi geçin siz eve geliyorum ben de hadi. Hadi biz de buluşalım. Hadi eyvallah.